2020-2021 yılı Tansa'nın Playboy ödülünü sevgili arkadaşım Orhan Karaca kazandı. Rakiplerine ciddi anlamda fark atarak 17 oyla, alnının teriyle, şu seksilikle, şu yakışıklılıkla ödülünü teslim etmek üzere teslim alayım. Orhan Bey, tebrik ederiz. Yeni seksi ödüllerde inşallah tekrar ödülünüzü kavuş. Tebrikler.
Teşekkür ederim Serdar Bey. Bana oy veren bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Beni bu ödüle layık gören herkese çok teşekkür ediyorum.
Ama şöyle
Saygılar, sevgiler, hürmetler. 2021-2022 Playboy ödülünün sahibi ben.
Merhabalar Orhan Bey.
Merhaba.
Birincilik duygusunu nasıl yaşıyorsunuz acaba?
Vallahi güzel yaşıyorum. Ben zaten onlar rakip olarak görmüyorum bile Ziya. Onlar benim için bir hiç yani. Zirve tek kişiliktir aslan. Ben de zirvenin sahibiyim.
Rakipler çok iddialıydı bu konuda. Sizi pek favori görmüyorlardı. Ne düşünüyorsunuz?
Onlar fındık kabuğunu doldurmayacak laflar. Ben kendi yoluma bakarım. Gittiğim yol yol değil ama Ziya'cığım manzarasını seviyorum hacı.
Peki size oy verenleri hakkında bir mesajınız, bir yorumunuz?
Vallahi hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Vermeyenlere de yani devam ki. Böyle yani.
Seneye yine favori görüyor musunuz kendinizi?
Yani 2021-2022 sezonu benim için güzel geçeceğini umuyorum. İnşallah favori de olabilirim yani. Yani karşımda rakip tanımıyorum yani cidden.
Yani arkadaşlar hakkında pek olumlu.
Yani sevilen biriyim biliyorsunuz yani.
Bir de gündemde şöyle bir konu var. Amerikalı aktris Jordi ile bir akrabalığınız var falan deniyor da.
Yani beni benzetiyorlar ona ama Jordi yani bilmiyorum. Benziyor muyum, benzemiyor muyum? Öyle yani.
Bundan sonraki olası bir yapımlarda başrol oynamak istiyor musunuz? Buradan yapımcılara sesleniyor musunuz?
Yok, herhangi bir yapımcı değil. Oynamak istemiyorum yapım filmlerinde falan.